Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetimi 22 Temmuz Salı günü GİSBİR Genel Merkezi'nde 2025 yılının 13. toplantısı için bir araya geldi. Başkan Murat Kıran liderliğinde hibrit katılımla düzenlenen toplantıda sektördeki güncel gelişmeler ele alındı. Toplantı gündeminde 7552 sayılı İklim Kanunu hakkında bilgi arzı, Sea Europe ile yapılacak toplantıya ilişkin bilgilendirme ve değerlendirmeler gibi maddeler yer aldı. Kurul üyeleri gündem başlıkları çerçevesinde fikir alışverişinde bulundu. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran toplantıya dair detayları aktardı.
Ana başlıklar olarak bugün size paylaşabileceğim ETS konusu. ETS konusu kapsamda GİSAŞ'a yüklediğimiz bazı konular olacak. Atık alınma. Bir de sediman toplama merkezleri var. İşte bunu bugün dedik ki GİSAŞ'a bir çalışın. Her bir tersane ayrı ayrı kuracağına bir noktada toparlayalım. Biz onlara hizmet verebiliyoruz. Bunu çalışacak arkadaşlar ve bütün ters üyelerimize bunu bildireceğiz. Hani bu yapılabiliyorsa. Aksi takdirde hepimizin tek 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 yapması gerekecek. Ve herkese ayrı ayrı maliyet. Nasıl çevre danışmanlığı veriyor tersanelere GİSAŞ komple. Bunu da böyle yapabiliriz diye değerlendirdik arkadaşlarımızla. Bakalım önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani ne gibi maliyetlerle karşı karşıyayız. Onun dışında Çevre Bakanlığımızın Türkiye sahillerini komple bir haritalama işi var. Özellikle Bayram Hoca liderliğinde çok kıymetli akademisyen dostlarımızla, hocalarımızla çalıştık. Çok da güzel neticeler aldık. Komple hani Türkiye sahillere bunu yaymak istiyorlar. Tabi biraz maliyetli. Deniz Ticaret Odamız da buna çok büyük katkıda bulunuyor. Piri Reis Üniversitemizle beraber çalışacağız.
GİSBİR Sürdürülebilirlik Koordinatörü Esra Erdem Altındal da Türkiye'nin ilk iklim kanununa ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bugün yönetim kurulu gündeminde 7552 sayılı iklim kanunu değerlendirdik. Türkiye'nin ilk iklim kanunu. Bu anlamda yapılmış ilk yasal mevzuat aynı zamanda. Burada sanayiciyi neler bekliyor, gemi inşa endüstrimizi neler bekliyor, hangi mekanizmalar hayata geçecek, neler olacak bundan sonraki süreçte aslında onu hep beraber değerlendirdik. Özellikle ulusal emisyon ticaret sisteminin hayata geçecek olması, sınırda karbon düzenleme mekanizmasının hayata geçecek olması, Türkiye'ye ait bir yeşil taksonomi mevzuatının oluşacak olması gibi bizim için önemli ve öncelikli konuları değerlendirdik. Denizciliğin yeşil dönüşümü konusunda zaten uzun zamandır uluslararası bir sektör olduğumuz için biz Avrupa Birliği'ndeki düzenlemeleri, İMO'da yer alan düzenlemeleri takip ettiğimiz için zaten bu çalışmaların çoğuna başlamıştık aslında. Ama bugün yerel olarak da yani ülkemiz adına da çıkmış olan ilk mevzuat olduğundan Rotamızı nasıl oluşturacağız, neler yapacağız, sektörümüzü neler bekliyor? Burada tüm paydaşlarımız adına ortak daha az efor sarf ederek nasıl çalışmalar yapabiliriz? Bunları değerlendirmiş olduk. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun, Dünya Bankası'nın bugüne kadar yapmış olduğu tüm çalışmalarına biz Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği olarak sunduk katkılarımızı ve bu anlamda sektörümüzü temsilen bu çalışmaların tamamına katılmaya devam edeceğiz. Sektörümüzü bundan sonra olacak gelişmelerle ilgili bilgilendirmeye devam edeceğiz.